Ben seni çok sevdim. Gitmek için değil, seni sevmek için bahaneler buldum. Gözleri dedim, sanki gökyüzü, bulutlara sarıldım. Bulutların yağmurunu sen diye sevdim. Ben seni çok sevdim. Sevmek için bahaneler buldum. Saçları dedim, sanki bir yayla. Çimenine uzandım, yaylanın soğukluğunda sen diye ısındım. Ben senin nefes alışını sevdim. Sen nefes aldıkça seni daha bir sevdim. Gözlerinin kirpiklerini sevdim. Her birine şiir kondurdum. Öptüm uçlarından. Sonra düşmesinden korktum. Ben seni ürkekçe sevdim. İncitmemek için sevdim. Ben seni çok sevdim. Çok. Ben seni, beni sevmeni beklemeden sevdim. Sebepsiz sevdim. Bazen uzaktan sevdim, bazen de nefesin kadar yakın oldum. Ben seni gitmek için değil, bir ömür yanında, sol yanımda olasın diye sevdim. Ben seni kendimden bile çok sevdim. Her şeyden çok. Hani hikaye derler ya her şeye. Sen benim aşkımdın ama hikayesi hiç olmadın. Çünkü ben seni gerçekten daha öte sevdim. Hani şu kalbini çıkarıp vermek ister ya insan. Ben seni işte böyle sevdim. Bir günlük değil, bir ömürlük sevdim. Başkasını haram kılıp kendime, seni sevabımla sevdim. Ben seni çok sevdim, çok. Ben senin kokunu sevdim. Kokun yok oldukça kokunu sıktım yastığıma. Yastığıma bile sen diye sarıldım. Geceyi sen bildim, karanlığını sevdim. Ateşi sen bildim, sudan kaçtım. Ben senden gitmek için değil, ben seni sevmek için bahane buldum. Ben seni sebepsiz sevdim. Çok sevdim, çok.
Uzak olsan da dedim ya, ben seni sol yanımda taşıdım. Hiç düşürmedim yerlere, hiç boynunu eğmedim orada. Ben seni içimde ölmen için değil, bir ömür sol yanımda, yüreğimde yaşayasın diye sevdim. Ben seni çok sevdim, çok.